Hep beraber şurada çekinelim.
Hocam lütfen devrimde fotoğraf çekin.
Arkadaşlar kampüs
Devrim duruyor.
Devrime bir şey olmaz inşallah.
Kapı açık mı bilmiyorum. Soldan.
Diğer taraftan bu kadar malzemesi yoktu ki.
Burada bu kadar çekiyor.
Piramit tarzı. İşte piramitlere benzetmeye çalışmışlar. Biraz daha anıtsal yapısı olsun diye.
Özellikle de
Peki, bu taşlar güzel güzel sarı. Biraz
Evet, kenara çekilin.
Kamera sahip tutayım da var.
Barındırıyor arkadaşlar. Kendini Barış Kulesi, Zafer Kulesi, Cumhuriyet Kulesi, Mükafat Kulesi, Mehmet
Ali abi dedi. Hiç yapmazlar diye.
Ben duymadım, duysaydım.
Evet, sayısı falan da önemliydi bunların.
24 tane var galiba. Yok. Anlatmamız gereken şeyleri daha sonra serbest zaman vereceğiz, tamam mı? Canlarım dinleyelim. Burada ne yapıyorlar? Bir tane asker var. Bir elinde kılıç, bir elinde dur işareti var, değil mi? Evet, yeni
Güzel yani.
Sana demedim. Teoride olmuyor zaten.
Hocam.
Tür oda bulunuyor aslında büyüklerin içerisinde. Bir suite oda var, bir de standart oda vardır. Suite odanın içerisinde banyo, mutfak, tuvalet bulunabilirken standart odanın içerisinde bunlar bulunmuyor. Ortak kullanım alanlarına dahil ediliyor. Bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik.